Ali Erbaş döneminde de bunu yapıyorlardı. Diyanet İşleri Başkanı aylar oldu işte anıt e gitmedi. Ama hangi papa gelse ilk iş olarak anıt kabire gidiyor. İşte bizdekileri anlatamıyoruz Atatürk'ün ne kadar büyüklüğünü onlar biliyorlar diyorlar. Şimdi bak kardeşim papa gitmeliyiz zaten. Gitmese ben papayı kınardım. Niye biliyor musun? Papaya gitmek gerekir. Papayanın ona o orada söyleyecekleri yazacakları ve duruşunun çok anlamı var. Neden? Papa şunu diyor orada. Papa şunu diyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusuna. Az önceki fotoğrafların sebebini açıklıyor aslında Papa. Diyor ki bana rakip oluşturan kadim olarak tarihte geçmişte asırlarca bana rakip oluşturan İslam'ın sancaktarlığını yapmış Müslümanları birleştiren Müslümanların imamesi olan bugün paramparça olmasının önüne geçen Müslümanları tek vücut olarak tutan hilafeti kaldırdığın için benim yazımı bu ülkeye zorla soktuğun ve kabul ettirdiğin için, benim Hristiyan aleminin kıyafetini bu ülkeye dayatıp, işte karşımdaki oturan diyanet görevlileri bile batının kıyafetini giydirdiğin için, Ayasofya'yı kapattığın için, ve bizim İtalyan ceza kanunu, İsviçre medeni kanunu, Almanya ticaret kanunu, bizim kilise hukukunu da dahil, İthal ettirdiğin için ve Türkiye Cumhuriyeti'nde bu ülkenin asıl sahibi olan Müslümanlardan çok bizim taleplerimizi hayata geçirdiğin için sana şükran borçluyuz demesinden daha tabii ne olabilir? Ben her zaman söylüyorum bugün Amerika dünyanın en güçlü devleti Osmanlı'nın en güçlü devletiydi çünkü yıkıldıktan sonra kurular birisi orada Muharrem Coşkun'un hayallerini gerçekleştiren bir devlet kursa yazısı benim yazım olsa, kanunu benim kanunum olsa, kıyafeti benim kıyafetim, benim istediğim mabetler kapatılsa, istediğim mabetler açılsa, ben o devlet başkanının huzuruna her gittiğimde öyle iki dakikada uğramam. İki ay saygı duruşuna dururum. Bir kere bunun altını çizelim. Tamam da kardeşim bu layık Kemalistler niye zıplıyor papazı geldi diye. Ya siz niye rahatsız oluyorsunuz bundan? Bundan din, dindarlar, şeriatçılar rahatsız olsun. Siz zaten bunların yazısını kullanmaktan bunların takvimini kullanmaktan, bunların yılbaşısını paylaşmaktan, onların da o dini bayramını kutlamaktan, siz zaten onların kılık kıyafetini giymekten, onların kanunlarını buraya kopyalayıp kullanmaktan memnun değil misiniz zaten siz? Yani siz bence mutlusunuz da ortalığı karıştırmak için saldırıyorsunuz sağa sola. Siz zaten bu adamların, niye geldi dediğiniz adamların tüm hayatını sevdiğini, dinini, kılığını, kıyafetini, yazısını, takvimini kopyalamışsınız buraya. Siz o adamların buraya gelmesinden memnun olmanız lazım yani. O sizin papazınızdır. Bizle alakası yok. Peki, tüm bunları niye anlatıyorum uzun uzun? Yani bize 100 yıl önce bir zoka yutturdular kardeşim. Arkasından da bize bir propaganda yaptılar. Bu hilafet gereksizdi. Bu hilafet hiçbir işe yaramıyordu. Başımıza belaydı hatta. Söküp attık. Osmanlıların tamamını torun, torba, kadın, damat bırakmadık da hepsine gönderdik. Hatta kemiklerini sökmeye kattık Ve aşağıladık. 100 yıldır biz hilafeti padişahlığı aşağılıyoruz değil mi? Kendi kıyafetimize düşmanız. Kendi yazımızı Öteki eski diyoruz, onu da aşağılıyoruz, itibarsızlaştırıyoruz her şeyimizi. Ama adamların asırlardır, ta orta çağdan gelen kıyafetler, zünnalları, haçları, kippalarına selam duruyoruz ve bunu hiç yadırgamıyoruz. Şöyle diyor, bir elde kadeh, bir elde Kur'an, bir helaldir işimiz, bir haram. Şu yarım yamalak dünyada ne, ka, ne tam kafiriz, ne de Müslüman demişler. Evet. Tam. işte Papa şöyle giyilmiş. Haçı böyleymiş, kıyafeti şöyleymiş, çok şov yapıyor. Kardeşim şov yapmıyor adam. Adam hiçbir değerini terk etmemiş. Kılığını, kıyafetini korumuş. Değerlerine sahip çıkmış. Kippasına, zünnarına, kıyafetine, haçına, putuna sahip çıkmış. Ve 1700 sene önce bir konsilin yapıldığı yerde denizde yarısı su altında kaldığı bir temeli buldurmuş. Ve ona sahip çıkmak için 1700 sene sonra gelip orada ayin yapıyor. Sen bırak, sen Osmanlı izlerini silmek kazımak turasını kazımak için kanun çıkardın ya. Bu ülkede, bu ülkede papalık, Vatikan, senin ülkendeki Osmanlı ve İslam izlerini silmeye kalkmadı. Seni yönetenler kalktı kardeşim. Sen önce onlara bir hesabını yap. İşte gördük fotoğraflara. Sen asimil olmuşsun, ezik büzük kalmışsın. Adam her şeyle seni ezmiş geçmiş kardeşim. Bu kompleksi de atmak için diyorsun ki şov yapıyorlar. Şov yapmıyor kardeşim. Bu adamın doğal hali, bu adamın tabi hali kardeşim. Bir heyecan var. Herkese saygı duymak gerekiyor ama birilerinin de soğukkanlı olması Türk gerekiyor. Türk ortadoğu topluluğu da bu arada resmi hesabında onlar da Atatürk e atıp yaparak efendim ki belgesin şeyin ifade etsinler öğrenelim. Bırakın onu. Türkiye'deki üniversitelerin Atatürkçülük Türk İnkılap Tarihi bölümü başkanları bölümü öğrensin. Ben Atatürk'ün biyografisini yazmak için herkes biliyor. Tam 25 yıl. O kitap 25 yılda yazıldı. Eğer bu görül böyle bir şey olmuş olsa ben yazacağım zaten. Göreceğiz. Şevket Süreyya Aydemir görmemiş. Enver Ziya Karal görmemiş. Bir sürü sayarım şimdi. Bütün bu dönemin tarihçilerini Atatürk ölünceye kadar da hiç böyle bir talep olmadı. Atatürk hiç böyle bir şey iletilmedi. Böyle bir şey olmadı. Bunu birisi yazdı. Şimdi Cihat Yaycı benim de öğrencim. Öğrenciliğimde de çok kıymetli bir çocuktu. Ama benim için çok değerli bir çocuk Cihat Yaycı da hiç kuşkusuz ki hala iftihar ederim çünkü varlığıyla. Demek ki birileri yazınca doğal olarak o duyarlılıkla heyecana kapılıp bu ifadeyi kullanıyor. Aynı laikçilerin bir başka kesimi de Papa'ya bir övgüler, bir övgüler düzdüler ki efendim Papa ilk önce Ankara'ya gelmiş ve her şeyden önce Anıtkabir'i ziyaret etmiş. Anıtkabir mozelesine çelengi koyduktan sonra Papa'nın geri geri yürüyüşü kemalistlerde bir sevinç, bir sevinç yaşamasına sebep oldu ki sormayın gitsin. Halk TV'de büyük bir alkış. CHP milletvekili Yunus Emre'den şok açıklamalar. Papa çelengi koyduktan sonra bizim yöneticiler gibi arkasını dönüp gitmedi. Geri geri yürüdü. Ballandıra ballandıra papa propagandası. Ne diyelim? CHP'ye uğur getirsin papa efendi. Erdoğan papaya kesintisiz tebliğ yaptı. Mevlana'dan sözler aktardı. Hadislere yer verdi. Peygamberin adını anarken aleyhissalatü vesselam dedi. İslam'ın insanlık yaklaşımını anlattı. İslam'ın merhamet anlayışını anlattı. İslam'ı fobiye yönelik mesajlar verdi. İsrail'in kiliseleri de vurduğunu hatırlattı. Allah'a, peygambere, Kur'an'a ve kuşandığım kılıca yemin olsun ki canları, malları ve kiliseleri bana itaat ettikleri sürece güvence maksın. Yemin Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Selam ve dua ile kutlu yolda bize destek olan bizimle yürüyen herkesten Allah razı olsun. Millet namına bu tespitleri yapmak, lazım gelen uyarıları paylaşmak ana görevimiz, milli mesuliyetimizdir. Doğruya doğru demeye inançla sürdüreceğiz.